Hizmet etmek için and içtik Allah'ımıza, Rabbimize anlaşma yaptık. Bizi hasbelkader bu kürsüye çıkardıysa Rabbimiz, hak etmesek de, hak etmesem de bu kürsüye çıkardıysa Mevla Teala beni, şu kalabalık müminleri dinlemek için benim önüme getirdiyse, ben and içtim Rabbime son nefese kadar Allah'ın dinini, şeriat-ı Muhammedi Garra'yı anlatarak insanların imanını çalmak isteyenlerle mücadele etmek için and içtim. Eğer ki İslam için, vatan için, devlet için, millet için, ümmet için yaptığınız çalışmalarınız Siyonistleri, Yahudileri, kafirleri, vatan hainlerini ve münafıkları rahatsız etmiyor, uykularını kaçırmıyorsa, daha tam manasıyla onları rahatsız edemediysen bil ki bir şeylerin eksik demektir. Ama bu saydığım adamları rahatsız ettiysen, senin önünü kesmek için çalışıyorlarsa yahut da sana düşmanlık ediyorlarsa Allah katında sen onlardan iyisin, öndesin ve güçlüsün. Bu din düşmanlarını rahatsız ettin demektir. İşte doğru yoldasın demektir. Bir adım da geriye atmak yok. Efendim ne olur sonunda? Ne olur? Ne olursa olur. Aha da bir canımız var. Son noktamız o. Feda olsun dini mübini İslam'a. Belki şehit oluruz da bu günah yüklerini burada bırakır öyle gideriz. Allah günahsız bu dünyadan ayrılmayı nasip eylesin. Hepimize, hepimize.